Evet, merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Bugünkü röportajımızı Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler ve Büyükşehir Meclis Üyesi, aynı zamanda CHP'nin grup sözcüsü Gencay Özcan Bey ile beraber yapacağız. Bahçelievler'de 31 Mart 2024'te çok ilginç bir sonuç çıktı. Bahçelievler seçmenleri meclis üyeliğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih ettiler. Belediyede ise AK Parti adayı Hakan Bahadır'ı tercih ettiler. Farklı bir sonuç çıktı. Tabi seçmen iradesine saygı duymaktan başka yapacak bir şey yok. Gencay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Üstadım, bizler sizi tanıyoruz. Ancak izleyicilerimize tanımayanlar olabilir. Gencay Özcan kimdir? Kısaca bir tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii. 1983 İstanbul doğumluyum. Ve 5 yaşımdan itibaren de aslına bakarsanız Bahçelievler'in 3-4 mahallesinde yaşadım. Bahçelievler'de sokak sokak bilirim. Sigorta eksperliği yapıyorum. Aynı zamanda sigortanın anlaşmazlık yaşadığı dosyalarla ilgili bilirkişilik de yapıyorum. 2000 İş yerim hayır farklı bir ilçede, komşu bir ilçede.
İş yerinde bu içeride efendim. Evet.
2017 yılından beri de kendi adıma, kendi kurduğum şirketimde çalışıyorum. Çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda 7 senedir de hem Büyükşehir Meclis Üyesi hem de Bahçelievler İlçe Meclisi'nde görev yapıyorum. Partiye 18 yaşında üye oldum. Yaşım dolar dolmaz, yeter etmez. O günden bugüne de partimde yine hizmet veriyorum. Partiye birçok görev aldım. Eski Gençlik Kolu Başkanlığı evvela, sonra ilçe başkan yardımcılığı, sonra başkan vekilliği, sonra seçim kurulu, aynen öyle seçim kurulu görevliliği ve nihayetinde de meclis üyeliği görevlerini yaptım.
Adım adım her kademede.
Şu anda da Bahçelievler'de grup başkan vekiliyim. İBB'de de İBB Meclisi'nde de grup sözcüsüyüm.
Şimdi 31 Mart'ta bir Gaziosmanpaşa'da tam tersi olmuştu. Bir de sizde oldu.
Evet.
Seçmen iradesini Meclis Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi birinci yaptı.
Evet.
Ancak belediyede AK Parti'nin adayını seçti.
Evet.
Bu da burada çok ilginç bir sonuç doğurdu. Nasıl zorlukları, faydaları, ben gerçi birkaç meclis toplantınıza geldim ama meclisleriniz nasıl geçiyor?
Meclislerimiz oldukça tartışmalı geçiyor. Aslına bakarsanız buna <laughs>
Uzun namlulu. <laughs> Bir geldim bugün nereye geldim? Mossad'ın binasına gitmiş gibi çift silahlı.
yani zannedersem tabii onun bizim tartışmalarımızla pek bilgisi yok.
Evet.
Sonuçta eğer bir takım kararları alırken belediye başkanı olarak, belediye yönetimi olarak bir takım kararları alırken halkla uzlaşarak almadığınız zaman böyle uzun namlulu silahlar gölgesinde meclis toplantıları yapmak durumunda kalırsınız. O bizim belediyemizin yönetimiyle ilgili bir sıkıntı. Meclis üyelerine karşı olduğunu düşünmüyorum o güvenlik önlemlerinin. Hani belki dışarıdan gelecek tehlikelere yönelik mi yapılıyor onu da tabii bilemiyorum. Yapan iradeye tabii sormamıza rağmen ya büyükşehirde de işte kapıda güvenlikler duruyor diyor ama burada meclisin bizzat kapısında duruyor. Yani çok içine geçmiş artık yani.
Tabii canım, o bina değil. Bina farklı, o şeyin giriş salonun girişi.
Yine
<laughs>
<laughs> başka bir ilçede olduğunu da düşünmüyorum ya. 39 tane ilçede bizim gibi bir uygulama yoktur.
Ben 20 ilçeye rahat gittim.
Zannetmiyorum yani.
Özellikle basını 2 gün önceden davet ediyorlar. Bu tarihte, bu saatte meclis toplantımız var.
Tabii, tabii.
Sizleri bekliyoruz.
Tabii ne güzel. Evet.
Ancak Bahçelievler'de yani basına çok farklı bir gözle bakıyorlar. Özellikle yani askeri kamp gibi. Ben bir sefer geldim dedim nereye düştük? Yani orası çok farklı bir şey.
Burada şunu söylemek isterim. 2019-24 yılları arasında da biz Bahçelievler'de görev yaptık meclis üyesi olarak. Ve o dönemki grubumuzda da şöyle bir öneri vermiştik. Diğer ilçelerde, İstanbul'un birçok ilçesinde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığından sonra meclisler canlı yayınlanmaya başlandı. Dedik ki aynısını Bahçelievler'de de yapalım dedik 2019 yılında.
Uzun uğraşlar ben hatırlıyorum.
2020 yılında herkes izlesin, şeffaf olsun dedik belediye meclis toplantıları. Karşı çıktılar. Şimdi bu dönem meclis yoğunluğu bize geçince yine verdik aynı teklifi. Bu sefer oy birliğiyle geçti ama geçtikten bir sene sonra, 1,5 sene sonra yürürlüğe girdi. Çok geç canlı yayınlanmaya başlandı. O da yayının biraz kalitesi.
Bir de siz konuşup başkasını veriyor. Başka o gerçekten o ilginç.
<laughs> Aynen öyle yani. Ben konuşurken bakıyoruz aynı <laughs> Ben konuşurken de başkanı veriyor.
Başkan kendisini yanmadı bile. Görüntüde siz varsınız. <laughs>
Başkan mı konuşuyor diye insanlar tereddüt ediyor ekran başında.
Komedi gerçekten başkan bu mu?
Yani aynen öyle. <laughs> Evet, aynen öyle.
Evet.
Onu da sorduk.
Bahçelievler gerçekten çok ilginç. Diğer sorum da şu başkanım. Ben Bahçelievler'i yakından takip ediyorum. İstanbul'un merkezi birisi.
Evet.
Yani özellikle geçen gün birkaç esnafla görüştüm. Diyor ki işte tekel bayisiyle, lokantayla, meclis üyesiyle, esnafla, basınla. Yani bu kavga yani neden bir insan ancak çok çaba sarf ederek bu kadar düşman edinebilir? En sonunda kumaşçılarla işte ben gece gelir sizi yatakta kaldırırım yine kapatırım. Yani belediye elbette değişiklikler yapabilir. Bazı sektör çıkabilir. Bu gayet normal. Ancak başkanın bizzat gidip insanlarla kavga ederek işte şu yaparım bu yaparım demesi bana çok yanlış geliyor. 200-300 kişi belediyenin önüne gelip açıklama, biz de çektik onu. Yani neden Bahçelievler böyle? Başkan neden bireyselleştiriyor? Mesela pazar videosu. Kendi kendine bir insan uğraşsa kendimi nasıl rezil ederim? Mikrofon var burada. Ben spontane olmuş bir şey diye düşündüm. Baktım mikrofon. Yani bizzat kendileri yapmışlar.
Tabii tabii.
Yani bu nasıl bir mantık? Ben çözemiyorum. Gerçekten çözemiyorum. 7000 tane video yapmış bir insan olarak ben mantığı çözemedim. Siz çözebildiniz mi? 6,5 yıldır.
Şu mesajı vermek istiyor galiba komşularımıza. Ben sizin hakkınızı savunuyorum. Bakın ben sizin cebinizden daha az para çıkmasına sebep olacağım belki. Yapmış olduğum bu denetimle demek istiyor. Çünkü millet hakikaten geçim sıkıntısı yaşıyor.
Popülist bir siyaset.
Biraz galiba oradan milletin gönlünü, komşularımızın gönlünü fethetmeye çalışan bir uygulama olarak görüyorum. Çünkü bunu aynı şekilde çok yoğun eleştiri almasına rağmen pazarcı esnafına yönelik hareketlerinden sonra marketlerde devam ettirdi mesela. Yani aynı tarz, aynı üslup.
Bir de şunu söylemek durumundayım sanırım. Yani yaklaşık olarak 6 senedir aynı başkanla çalışıyoruz. Gördüğüm kadarıyla başkanımızı çevresinde uyaran yok. Yani hani başkanım bu üslubunuz, bu tarzınız vatandaşta ters etki yaratıyor. Kamuoyunda çok yoğun eleştiri alıyorsunuz. Yani dikkat etmeniz gerekir. Bir kamu idarecisi, bir belediye başkanı sonuçta belediye insanlara uzanan devletin en sıcak ve de en hızlı uzanan eli yani.
Hı.
Hani sen de kamu idaresi olarak daha sakin, daha babacan, daha candan, daha ılımlı, vatandaşı anlamaya çalışan, yukarıdan yukarıdan konuşan değil de kızan, bağıran, çağıran değil de anlamaya çalışan ama devlet ciddiyeti gerektiği zaman da belediye o çerçeve içinde, ciddiyet çerçevesi içinde yöneten kişisi belediye başkanı.
Doğru.
Ama belediye başkanımızın yakın çevresi de onu yeterince bence uyarmıyor ya da çekiniyor. Ya da böyle dönemlerde başkanın etrafını böyle hani çok özür dilerim ama böyle bir yağ tabakası kaplıyor.
Ya da dinlemiyor.
Hangi partili olduğunun bir önemi yok. Yani belediye başkanlarının çevresinde böyle bir
Lenin diyor yaşasın diyor. Biz iktidar olduk, yalakalar bizde diyor.
<laughs> maalesef onlar toplanıyor.
<laughs> Onun
Başkanların asıl liderlik özelliğini orada göstermesi lazım. Biraz kendisini eleştirebilen insanları yanına alması lazım. Başkanımız onu pek yapmıyor galiba. Çünkü hiç eleştirileri kulak da asmıyor. Haklı olduğunu düşünüyor demek ki, devam ediyor. Ama tabii tarzı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim felsefesine ters. Doğrusu kabullenmiyoruz.
Yani insanlar anlar değil. Belki halk onu görmeyen, tanımayan halk yap hakkımızı korudu diye şey yapabilir ama biraz bilenler yani hoş görmüyor. Yani insanlara şey yapmak.
Hoş görmüyor.
Peki başkanım biraz önce yine konuştuk. Dediniz ki Büyükşehir'de de var diyor. Şimdi Büyükşehir'in koskoca bina İstanbul'un merkezinde, yani meclisin kapısında, binanın kapısında.
Evet.
Biz rahatlıkla her tarafa girip dolaşabiliyoruz.
Tabii.
Engelleyen şu yok. Hatta çok güzel bir dille karşılıyor basını. Basın odası var.
Tabii.
Yani çok benzetme o şekilde mi yapıyor? Yani Büyükşehir'de mi var diyor.
Ya bundan aylar önce bir kere sormuştuk onu yine. Hafızamda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Yanlış bilgilendirmiş olmayayım ama hani Büyükşehir'de de silahlı güvenlik kapıda bekliyor şeklinde bir yanıt vermişti bize. Tabii detayını vermedi, söylemedi bize yani. Hani ama ben şöyle tahmin ediyorum. İçerideki tartışmalara yönelik değil de dışarıdan içeri belki yönelebilecek bir takım hamlelere karşı böyle bir tedbiri aldığını düşünüyorum başkanım.
Peki diğer sorum da şu olacak. Hakan Bahadır meclis üyelerini, ben vatandaşı anlarım da işte kumaşçıdır, şudur budur anlarım.
Hı hı.
Yani kendi meclis üyesini İstanbul'da, Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum, dava eden 12 tane meclis üyesi davalık. Bu nasıl bir şey yani? Siz düşman mısınız? Aynı meclistesiniz. Yan yana geliyor. Bazı çoğun oy birliği geçiriyorsunuz. Neden yani böyle bir şey oluyor?
Çok samimi cevaplar veriyorum. Samimi cevaplar vermeye devam edeceğim Hüseyin abi.
Lütfen.
Şöyle Hakan Bahadır şöyle bir izlenim yaratmaya çalışıyor. Diyor ki bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri beni mecliste engelliyor.
Yani kendisi bir kere baştan başarısız olacağını kabul etmiş. Ben 6 senedir 7 senedir belediye yönetiyorum. Köklü sorunlarında çözüm bulamadım. Burada Bahçelievler içerisinde, sınırlar içerisinde benim yaptığım bir şey yok. Bakın dün ben performansı dinledim. Sonuçta 7 senenin özeti olan bir performans raporunu sundu belediye başkanı. Doğru düzgün Bahçelievler'de kalıcı belediyenin 7 senelik bütçesiyle yapılan doğru düzgün hiçbir şey yok. Şimdi buna bir gerekçe bulmaya çalışıyor.
600 bin nüfuslu bir ilçe.
Tabii gerekçe bulmaya çalışıyor buna. Yani geçen dönemki 2024 yılı bütçesi 4,5 milyardı bütçe gerçekleşmesi. 2025'in daha henüz gerçekleşmesini görmedim. 4,5 milyar aldın, ne yaptın? Hiç. Bahçelievler'in kendi, belediyenin kendi parasıyla yaptığı bir tane Soğanlı'daki gençlik merkezi var. Geri kalan noktada doğru düzgün bir yatırımı yok. Arsaların üzerine, boş yerlerin üzerine yapmış olduğu açık otoparklar var. Kapalı otopark yapmanız lazım trafik sorununu çözmek için diyoruz. Yaptığı katlı ya da kapalı bir otopark yok. Bahçelievler'de mesela
En son meclisinizde işte kayyuma geçmiş bir şirketten bahsedildi. O daha açılmadı değil mi o parkta?
yok şöyle yani bu en son bahsettiğimiz mesleki olay Koca Sinan Stadı ile ilgili konu.
Hı hı. Altı otopark galiba değil mi oranın?
Koca Sinan Stadı'nda tabii altı otopark, 700 küsur araçlık bir otopark. Zaten otoparkın ve stadın %90 oranında İstanbul Büyükşehir Belediyesi idaresi bu kayyum süreçleri yaşanmadan önce orayı zaten %90'ını yapmıştı.
Bitirmiş. Evet.
Geriye kalan %10'luk bir kesim. Onunla ilgili de o firmaya kayyum atandığından dolayı işler orada durdu, ağır işliyor. O da inatla her mecliste onu söylüyor. Sanki müsebbip bizmişiz gibi. Ya bu kayyum atanmış. Gidin kayyum atayanlarla konuşun. Orayı yöneten kayyumcularla konuşun.
%10 kalmış zaten. %10 kalmış bitsin.
Yani onları yapsın bitirsin. Gene top sizde yani. %90'ını zaten İBB yapmış. Ekrem Başkan yapmış.
İşte geçen sene bütün billboardlara biz pazarcı esnafının işgaliyelerini %70 indirecektik. Cumhuriyet Halk Partisi engelledi bizi diye bir pankartlar vardı.
Evet. Evet.
Şimdi tekrar gördüm bir çelişkiler yumağı. Diyor ki bu sefer %70 indirim yapacağız.
<laughs>
Yani eğer yapabiliyor idiyse neden o zaman yapmadı? Neden şimdi bu? Yani buna nasıl bir çözüm sordunuz mu başkana kendisine?
Şimdi kendisine henüz sormadım. Cuma günü performans ve 2026 yılının bütçesini konuşacağız.
Bir de bir yanlış var yani.
Orada soracağım canlı yayında. Başkanım, siz kendi kendinizi yalanladınız.
Birkaç yüz gün halka da soruyorsunuz siz.
Niye yaptınız böyle bir şeyi? Kamuoyuna kendinizi bir yerde küçük düşürüyorsunuz yani. Biz belediye başkanımıza yakıştıramıyoruz.
Evet.
Yani belediye başkanının itibarına gölge düşüyor doğrusu bu almış olduğu, astırmış olduğu pankartlarla.
600 bin nüfus olan bir ilçe.
O konunun da zaten meclis grubuyla bir ilgisi yok. Kendisi kendi idaresiyle, kendi değerlendirmesiyle, kendi kararıyla işgal bedeli alma gibi bir uygulamaya geçti. Bize bir tarife getirdi geçen sene ve mütemadiyen de aralıklarla getiriyor. Biz de diyoruz ki bu bedeli alma, O da diyor ki ben almakta ısrarcıyım. Çünkü insanlar çocuk araçlarıyla orada yürüyemiyor, pusetlerle, pazar araçlarıyla yürüyemiyor diyor kaldırımlarda. Kaldırımların işgali söz konusu. Belediyeye gelen şikayetlere baktık. Evet, vatandaş bu konuda hakikaten şikayetçi esnaftan. Ama beri taraftan şunu da düşünmesi gerekiyor. Biz esnaftan parayı alacağız. Esnaf parayı nereden alacak? Dönüp gene halktan alacak.
Ürünlerin evet.
Hem esnaf bir aslında mağduriyete uğramış olacak hem de halk mağdur olacak. Biz de diyoruz ki o zaman şöyle yapın diyoruz. Tamam, madem alacaksınız, esnaf da kaldırımı fazla işgal ediyorsa geri çekilsin. Alacaksan da şöyle al o zaman, en azından saçak altını bir rahat bırak, oradan para alma. Ötesinde taşma olursa, masa atmışsa, başka şekilde kullanıyorsa ondan bari al bu ücretleri ve halka da hizmet götür o parayla. Buna da evet dedik. O da dedi ki ya ben bunu istemiyorum, yapmayacağım kesinlikle dedi. Ve şimdi de böyle gidiyor. Ama meclisin bu konuda şu ana kadar almış olduğu herhangi bir karar yok. Kaldırım işgalleriyle ilgili, iş yeri önü işgal bedeliyle ilgili. Bize kalsa biz hiç almayız. Yani bizim bugünkü meclis grubumuzun görüşü net. İş yeri önü işgal bedelinin esnaftan alınmaması yönünde. Çünkü esnaf zaten zor durumda.
Doğru.
Halk da zor durumda.
Pandemiden bu yana bir sıkıntı var.
Eğer sen kaldırımın işgal edilmesini istiyorsan, istemiyorsan gönderirsin zabıtanı, aldırırsın geri.
Birçok belediye şey çizmişler, bariyerlerle kişi camla yapmışlar, oraya dışına yok.
Hı hı. Evet. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin de bazı ana cadde uygulamaları oluyor oradan.
Orada
Yani ben hakkaniyet ölçüsünde yaklaşmak isterim.
tabii.
Alıyor ama metrekaresine 2,5 lira alıyor. Bu alıyor 20 lira. Bana diyor ki tarifeyi düşür. Ya sen 20 liradan çıkmışsın, 15 liraya düşürüyorsun, 10 liraya düşürüyorsun. Büyükşehir Belediyesi 2,5 lira alıyor.
Zaten.
Yani sen 4 katı, 5 katı, 6 katı alıyorsun.
Peki başkanım, Bahçelievler ilçesi gerçekten İstanbul'un göbeğinde bir ilçe.
Evet.
Şu an siz de yıllardır burada yaşıyorsunuz. Aşağı yukarı 10 yıldır da siyaset yapıyorsunuz.
Evet.
En büyük üç sorunu diye sorsak ilçenin sorunları nedir? Mesela siz belediye başkanı olsaydınız el atacağınız en önemli 3 icraatınız, işiniz ne olurdu? Nereden başlardınız?
Şöyle yapalım. Ben bir tanesini böyle görselle göstereyim.
Tabii.
Bak, en büyük sorunlarından biri bu.
Rahmetli doğramacı diyor, grafiti de görünür diyor.
<laughs> Biri bu. Yani İstanbul Bahçelievler Belediyesi'nin 2025-24 yılı bütçesi gerçekleşme rakamları önümüzde olduğu için söyleyebilirim.
Bir okur musunuz hocam? Ne diyorlar?
4,5 milyar. Bütçesi, geliri gideri 4,5 milyarla borçla beraber dengelenmiş.
Yani iyi bir bütçe.
İyi bir bütçe. Bakın gene geçen sene itibariyle Bahçelievler Belediyesi'nin güncel borç rakamı 2 milyar 750 milyon. Yani 2024 yılında kullanmış olduğu bütçenin %50'sinden fazla borçlanmış. Ki 2019 yılında Bahçelievler Belediyesi'nin yönetimini aynı parti olmasına rağmen Hakan Bahadır teslim aldığında borcu hiç yoktu. Sıfırdı. Hatta faiz geliri elde ediyormuş. Baktık çünkü hesaplara.
Ama diyorlar ki kur artmış, işte pandemi dönemi olmuş.
Döviz borcu yoktu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin döviz borcu var ama Bahçelievler Belediyesi'nin döviz borcu yok. Kasasında para vardı.
O zaman kötü yönetim.
Bahçelievler Belediyesi kötü yönetim. Faize çok para harcıyoruz. En büyük sorunlarımızdan biri borçlanma, yüksek borçlanma, faiz.
O zaman ben şunu anlıyorum. Osman Develioğlu daha yönetmiş, Sayın Bahadır yönetememiş. Burada o çıkıyor.
Finansal açıdan böyle.
Evet.
Finansal açıdan böyle.
Aha.
İkinci büyük sorunumuz kentsel dönüşümle ilgili Bahçelievler Belediyesi'nin hiçbir şey yapmaması.
Birinciyiz diyorlar.
Birinciyiz diyor ama bu onun yaptığı bir şey değil. Bu bakanlığın yaptığı bir şey. Şimdi yarısı bizden kampanyası üzerinden doğru Bahçelievler'de kentsel dönüşüm hızlandı. Ama belediyenin burada katkısı yok. Yani sen ne yaptın da tamam bu birinciliği hak edecek belediye namına bir şey yaptın.
İmarda vesaire işte artık bodrumu üste verme gibi.
Bunu o yapmadı ki. Bunu meclis çoğunluğu CHP'de olduğu için bakın imar dosyaları mecburen meclise geliyor.
Evet.
Hem bu meclise geliyor hem Büyükşehir Meclisi'ne geliyor.
Binlik ve 5000'lik, evet.
Tabii binlik planları bildiğiniz gibi Bahçelievler Belediyesi yapar.
İlçede.
5000'likleri de Büyükşehir yapar. Şimdi binlik plan buradan gidiyor. 5000'lik Büyükşehir'de oylanıyor.
Evet.
Karar altına alınıyor.
Tamam.
Şimdi binlikte de binliğin olduğu yerde Bahçelievler Belediyesi Belediye Meclisi'nde CHP'nin çoğunluğu var. 5000'in oylandığı yerde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'nin çoğunluğu var.
Ama sonuçta ilçede yapılan sahiplenmesi mantıksız mı?
İki tarafta da hayır, ben şunu bakın şunu reddetmem.
Bu ilçede olan.
Derim ki tabii ki buradaki AK Partili belediye yönetimi bizimle beraber bunu geçirdi. Onda sorun yok. Ama şunu söylüyorum o zaman. Peki şimdiye kadar niye geçirmedi? Bahçelievler'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis çoğunluğunun alınmasını mı arkadaşlar bekledi?
Burada bizim başarımız var diyorsunuz, evet.
Değil mi? Tabii ki var. Yani biz bakın 25 yıl burada çözülmeyen imar sorunlarıyla ilgilendik. 25 yıl ve çözdük.
Birincisi, başkanım bizim finansal, ikincisi kentsel dönüşüm.
Çözdük. Aynen öyle. Kentsel dönüşümle ilgili bakın bir şey daha söyleyeyim. Buranın bazı mahalleleri var. Örneğin Kocasinan Mahallesi'nin bir bölümünde ben küçüktüm. Hüseyin abi buraya gelirdim. Küçük yani 17-18 yaşlarında. Yaşım dolar dolmaz parti üye oldum zaten. Gelirdim buraya. Kocasinan Mahallesi'nin bir bölümünün insanları, belli adalardaki insanlar, büyük bir alanım orası. Buraya gelirdi. Ya biz arsamızda kentsel dönüşüm yapamıyoruz, yeni bina yapamıyoruz, binamızı dönüştüremiyoruz ve depremden de korkuyoruz. Bizim vebalimiz bu AK Parti'nin üzerine, bu belediye yönetenlerin üzerine diye bize de şikayete gelirlerdi insanlar. Biz 25 yıldır dönüşemeyen, binalarına çivi dahi çakamayan, tadilat dahi yapamayan yerlerdeki dönüşümün kararını geçirdik biz bu dönem.
Doğru, Ekrem Başkan o konuda çok büyük başarı sağladı. Zeytinburnu'nda, Kazlıçeşme'de 45 yıllık sorunlar çözüldü.
Aynen öyle.
O doğru, evet.
Yine aynı şekilde Şirinevler'de bakın 2019 yılından önce Ekrem Başkan belediye başkanı olmadan önce Büyükşehir'den bir karar geçmiş. Diyorlar ki Şirinevler'deki belli adalar, ben onların isterseniz adaların numaralarını da verebilirim size. Belli alanlardaki üzerinde binaların olduğu alanları kamulaştırma çerçevesinde yeşil alan statüsünü almışlar. Demişler ki bu binaları yıkacağız, vatandaşa parasını vereceğiz, kamulaştıracağız, yeşil alan yapacağız orayı demişler.
Planlarda görünüyor ama gerçekten bir şey yok.
Ama bunu da yapmamışlar. Şimdi kaldı yıllardır, tabii yıllardır o insanlar bize gelir gider gelir gider, en son yine biz çözdük.
Satamıyor, alamıyor, yıkamıyor.
Bu dönem çözüldü.
Büyük bir sorun. İpotek veremiyor, satamıyor.
Çok büyük sorun. Çok büyük sorun. Mansart çatı uygulaması bütün Bahçelievler'de geçirdik. Yani çatı piyes şeklindeki mansart şu demek.
Haçan ne demek? Açar mısınız? Masa ne demek o?
Binaların en üst katında çatı piyes daireler oluyordu.
Evet.
O çatı piyes dairelerinin o çatıdaki bölümlerinin ayrı bağımsız birim olarak düzenlenmesini tapulandırarak aynen öyle.
Tapu alarak fiyatların daha aşağı çekilmesi.
Binanın ortak maliyetinin düşürülmesi noktasındaki bir uygulama. Bu da kentsel dönüşümde daire sahiplerinin daha az para vermesine sebep olan bir uygulama.
Tabii.
Bunu da geçirdik bu dönem. Dolayısıyla
Aslında reform niteliğinde onlar.
aynen öyle.
Yani herkesi belki ilgilendirmez ama hak sahibi olanların rahat bir nefes almasını sağlayacak.
Tabii ki. Tabii ki tabii. Yani maliyete ciddi bir katkı.
Tabii tabii bir daire çıkacak.
Müteahhitin çünkü sizden talep edeceği, vatandaştan talep edeceği daire başı rakam düşüyor yani.
Belki yeri iyiyse birebir fark almadan bile yapabilecek.
Tabii, aynen öyle.
Konumu iyiyse evet.
Aynen öyle abi. Ve tabii başka sorunlarımız da var. Yani faiz dedik, kentsel dönüşüm dedik, otopark mesela.
Başkanım.
Çok ciddi bir sorundur otopark. Ve esnafın da, insanların da, komşularımızın da Bahçelievler Belediyesi'nin uygulamanın canını yakıyor. Nasıl? Şimdi zabıtayı çıkartıyor sokağa. Mobil zabıtalar da var. Gerçek zabıtalar da var. Mobil zabıtalar üzerinden daha çok ceza yazdırıyor hatalı park yerlerine vatandaş. Şimdi burada esnafın, insanların, komşularımızın çok canı yanıyor. Şimdi niye o cezayı yazıyorsun? İnsanların arabalarını park edecek otopark yerleri yok. Yapılmış otopark yok. Gidip insanlar yol üstünde, kaldırım üstünde arabalarını bırakmak durumunda kalıyor uygunsuz bir şekilde. Anladım ama sen otoparkı zamanında yapmadığın için, 30 yıldır yönettiğin bahçe evleri planlayamadığın için, yeteri kadar nüfus artışına göre otopark yapamadığın için insanlar otopark yeri bulamıyor. Nihayetinde uygunsuz parklanma oluyor. Uygunsuz parklanma üzerinden de sen gidip arabalara ceza yazıyorsun. Peki sen bu daireler yapılırken, bu binalar yapılırken bunlara yönelik daire başı otopark parası, bina başı otopark parası aldın mı? Aldın. Peki niye, ne yaptın o parayı?
Bu para nereye gitti?
Niye otopark yapmadın?
Bu da İBB aldı diyorlar. Onu soruyoruz. Biz İBB alıyor diyor o paraları.
Şimdi şöyle bakın, onun belli bir bölümünü 2019 yılından sonra düşük bir bölümünü İBB'ye gönderiyorlardı. Ama İBB burada iktidar olduktan sonra buradaki otoparkları yapmak adına çok önemli atılımlar yaptı. Bakın daha şimdi biraz önce bahsettik işte Kocasinan Stadı'nın altı 700 küsür araçlık bir yer.
700 araçlık.
Şu anda Bahçelievler'in en büyük kapalı otoparkı olacak orası. %90'ına kadar tamamlamışız. Biz geldikten sonra Cumhuriyet Otoparkı'nı açtık. Devlet Hastanesi'nin yanındaki otoparkı açtık. Buraları tamamladık ve açtık hızlı bir şekilde. Yapılmıyordu bunlar. Biz yaptık.
Belki kayyum vesaire 19 Mart darbe girişimi olmasaydı bitecekti.
Olmasaydı aynen öyle. Yani zaten %90 oranında tamamlanmış abi. %90 oranında tamamlanmış. Şu anda aslında çok ufak dokunuşlarla açılmayı bekleyen bir kapalı otopark orası. Kocasinan Otoparkı.
Belki bilerek yapmıyorlar ki işte büyükşehirin başarısızlığı ortaya çıksın diye.
Aynen öyle. Zaten her mecliste belediye başkanı özellikle söylüyor.
Bir de firma kimdi diyor, ona soruyor.
Yapmayın dermiş gibi yani.
Firmayı da söylüyor işte budur diyor bu özellik.
Firmayı da söylüyor. Tabii tabii o diyor bilmem kimin bilmem nesi. Yani bu kadar derinden araştırma yapana kadar gidip o firmaya keşke baskı yapsanız.
Halkın derdini çözülsün.
Kayyum sizde yani atatmışsınız. Buyurun gidin konuşun yani.
Kaldı yine büyükşehir ödeyecek parayı zaten.
Tabii ki yani. Büyükşehir zaten aynen öyle. Ödemesini büyükşehir yapıyor.
Bir de ben yıllar önce burada oturuyordum. Carrefour'sa vardı. Orayı yıktılar. Hastane oldu.
Evet.
5-6 ilçenin giriş kısmı.
Evet.
Yani o da Bahçelievler'i çok Dezavantaj duruma getiriyor.
Evet, var.
Aslında çocuk esirgeme kurumundan içeride verip oraya bir transfer, yani planlamaları da paranın dışında da eksiklikler var Bahçelievler'de.
Evet, evet var, var.
Yani var.
Var. Yani Bahçelievler'in her tarafı plansız. Onu söyleyebilirim.
Maalesef.
Yani şöyle bir sokakları gezseniz ne kadar plansız bir alanda ikamet ettiğimizi, oturduğumuzu göreceksiniz. Ama artık hani iş biraz da çığırından çıkmış durumda maalesef burada. O planlama anlamında.
Peki başkanım, Büyükşehir'e gelecek olursak 2009'da Ekrem Başkan, biz bir gün bir toplantıdaydık İkitelli'de, geldi. Dedi ki sokak röportajları bayağı o zaman ben önce de tanışıyordum ama bayağı konuştuk, şey yaptık. Şimdi İBB kazandı, millet rahatladı, güzel de işler oldu.
Evet.
Yani her ne kadar biz istesek 39 günde kaç tane açarız kent lokantası dedikleri de ben onu sokakta karşılığını görüyorum.
Evet.
Emekli diyor ki ben Kartal'da oturuyorum, orada yok.
Hı hı.
Otobüs bana ücretsiz, ben biniyorum, geliyorum, yemeğimi yiyorum, öbür güne kadar acım.
Evet maalesef.
Yani şu an karnı aç olan insana gün uzun gelir.
Tabii doğru.
Yani süt, güzel projeler vardı.
Tabii.
Yani bu İBB'de nasıl işler, nasıl yürüyor?
Devam ediyor.
Sıkıntı var mı? Siz orada da grup sözcüsünüz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapmış olduğu hizmetlerde bir aksama yaşatmıyor vatandaşı şu ana kadar. Ama bize her türlü engelleme yapılıyor.
Paralar keserek,
Gelirlerine, tabii gelirlerine el koyuyorlar.
Kız Kulesi'ni alarak, Galata Kulesi'ni alarak Büyükşehir'den.
Bugüne kadar hiç uygulama, aynen öyle. Bugüne kadar yapmadıkları uygulamaları bize yapıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirak şirketlerinin SGK borçlarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin alacağı gelirden kesiyorlar.
Halbuki tüzel bir kişilik. Vergi numarası var.
Aynen öyle. Şu ana kadar yapılmayan bir uygulama.
Normal şirketler kanuna tabi.
Yani 2024 yılına kadar yapılmayan bir uygulama. Daha önce de yapılmış olsaydı AK Partililere de yapsaydı.
Silkmek ve topal ördek yapmak.
Aynen öyle. AK Partililere de uygularsın. Önceki dönemden bahsediyorum. Tamam. 2018 yılında da yapmış olsaydım bu uygulamayı tamam derdik. Ama şimdi biz geldikten sonra bağış hesaplarına el koydular.
Bir bitim şeyini oradan almak. Tabi tabi o zaman şey döneminde
Mallarımıza, mülklerimize, parklarımıza, otoparklarına, yani bir kötü bir hukuk. Ben adını söylemeyeyim.
baskı. Evet evet evet.
Yani kamu kurumları Hamidiye almadı ya.
Düşman hukuku ben diyeyim. Düşman hukuku.
Düşman hukuku. Yani kamu kurumu Hamidiye almadı. Hastanedeki Beltur'u kapattılar hastanedeki. Yani hastanede Beltur çalışıyor, hastaya hizmet sunuyor. İnsan bunu kapatır mı?
Bir büfe gibi bir şey yani.
Artık gözü kararmış yani. Covid sürecinde bir bağış kampanyası başlatıldı.
Evet.
Bağışlara el konuldu.
Onu çok iyi biliyorum.
Yani parası el konulanlardan biri de benim. Yani bağış yapmıştık o zaman. Geri de gelmedi o bağış yani.
Vay be.
El koydular paraya.
Bakalım bu iş nereye varacak?
Yani umarım iyi bir yere varır. Ama sonuçta ben şuna inanıyorum. Direnenler, iyiler, güzellik için çalışanlar, halk için çalışanlar hep kazanır.
Günün sonunda.
Günün sonunda kazanır.
Peki başkanım, benim sorularım bitti. Sizi Bahçeli halkıyla karşı karşıya bıraksam, halk ne yapsın?
Evet.
Cumhuriyet üye mi olsun, çalışsın mı? Ekrem Başkanım haksızlıklara uğradık, ses mi çıkarsın? Ne söylemek istersiniz? Kamera size.
Tabii ki biz şunu bilmesini istiyorum halkımızın.
Tabii ki insanların gündelik yaşamları o kadar zor ki, insanlar o kadar zor geçiniyor ki, o kadar büyük zorluklarla yaşıyor ki.
Meyve almadım diyenler var.
Yani aynen öyle.
Sokak, ben meyve yemedim bu sene diyor.
Aynen öyle. Yani insanlara gidip siyasetle ilgili bir şeyler söylediğiniz zaman hani ya siyasetle ilgilenmek istemiyorum diyen çok sayıda insanla karşılaşıyoruz. Ya evet tamam siyasetle ilgilenmeyelim ama ben ilgilenmezsem, sen ilgilenmezsen, o ilgilenmezse birilerinin de bu işlerle ilgilenip bu ülkeyi düzeltmek için adım atması lazım. O yüzden bizlere destek versinler. Gerçekten bizden de az kaldı. Bir korku imparatorluğu yaratılmak isteniyor. Konuşan biliyorsunuz gözaltına alınıyor. Çeşitli uygulamalarla karşı karşıya kalınıyor. Sokak röportajı yapan insanlar gözaltına alındı daha yakın zamana kadar tutuklandı. Dolayısıyla bunların üstesinden dayanışarak gelebiliriz. Bu ülkede demokrasi olacaksa hepimizin gayretiyle olacak. Bu mücadeleye omuz vermelerini, destek vermelerini istiyoruz. Ve nihayetinde hem yerelde hem de genelde daha halkçı, daha eşitlikçi, daha özgürlükçü bir yönetimin, tam bağımsızlıkçı, bayrağını seven, milletini seven, vatanını seven bir yönetimin iktidara gelmesi lazım. Biz de buradaki anahtarın Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'ye o kapıyı açacak, Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına çıkartacak partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşünüyoruz. Burada emek veriyoruz. Lütfen bize destek versinler bu ülkedeki demokrasi için her şeyden önce.
Evet değerli dostlar. Gencay Başkan'ın yaşı belki çok değil ama konulara vukufiyeti gerek ilçe gerek büyükşehir nezdinde çok donanımlı bir insan, zaten biliyorduk, duyuyorduk. Özellikle bugün de gördük. Ben gerek ilçede gerek büyükşehirde yolların açık olmasını diliyorum. Her ne kadar silkme, topal ördek yapma söylemleri en üst seviyede uygulamaya çalışsa da sokaktaki vatandaş bunları çok yakinen görüyor. Sokakta biz bunu hissediyoruz, konuşturuyoruz. İnşallah her şey ülkemiz için daha iyi olacak. Hoşça kalın.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.